Zaafını ve aczini ve fakrını hissettiriyor. Kolay bir şey değil yani bir insanın zayıflığını, aczini, fakirliğini hissetmesi. Yani bilmek mesele değil ha. Herkes bilir. Ya işte biz zayıfız, aciziz, biz işte dünya son fani, işte ahirete gideceğiz. Herkes der bunu. Mesele zaten hissetmek. Hissetmeyi beceremiyoruz. Problemimiz burada zaten. Bak, oruç tutmak bize neyi sağlıyor? Bunu hissetmeyi sağlıyor. Kolay elde edilebilir bir şey değil yani bu. İnsanın zayıflığını, acizliğini hissetmesi büyük bir şey yani. İnsan hem aciz hem de fakir bir varlık. Biz fakiriz. Çok şeye ihtiyacımız var. Güneşe ihtiyacımız var, aya ihtiyacımız var, suya ihtiyacımız var. Gezegenlerin kendi yörüngelerine dönmelerine ihtiyacımız var. Toprağın çalışmasına ihtiyacımız var. Su döngüsüne ihtiyacımız var. Organlarımızın çalışmasına ihtiyacımız var, değil mi? Yani ihtiyaçlarımızı saysak sonunu getiremeyiz. Çok fazla şeye ihtiyacımız var. İhtiyacımız ne kadarsa o nispette de aciziz. Yani güneşe ihtiyacım var ama acizim, güneşi doğuracak gücüm yok. Aya ihtiyacım var. Ayı sürekli olarak bir memur gibi yerine getirip iş yaptırmaya gücüm yetmiyor. Acizim. Organlarımın düzenli bir şekilde, güzel bir şekilde çalışmasına ihtiyacım var. Koordineli bir şekilde çalışmasına ihtiyacım var ama gücüm buna yetmiyor. Toprağın çalışmasına ihtiyacım var ama gücüm buna yetmiyor. Yani bizim ihtiyaçlarımız sonsuz. Aynı zamanda tüm bu ihtiyaçlarımızı yerine getirmekten de aciziz. Böylesine aciz varlıklarız. Ve diyor üstad, gayet derecedeki kusurunu göremez ve görmek istemez. İşte insan bu sonsuz acizliğini ve fakirliğini unutuyor. Sanki ben sonsuz aciz ve fakir değilmişim gibi, sanki karşı dağları ben yaratmışım gibi haşa bir tavra, bir hale insan maalesef bürünüyor. Üstad burada zaten yukarıda şöyle ifade ediyor. Nefs insani gafletle kendini unutuyor diye anlatıyor üstad. Ve paragrafın son satırlarına doğru şöyle bir ifade kullanıyor. Diyor ki gayet derecedeki kusurunu göremez ve görmek istemez. Yani insan kendi kusurunu göremez. Görmek de istemez. Der ki ben iyiyim, ben çok güzel durumdayım. Hani şey var ya, işte benim kalbim temiz. Yani her türlü günah haram var. Helale dair, namaza dair hiçbir şey yok. Ama benim kalbim temiz diyenler var ya. Maalesef biz de bazen belki bu durumlara, bu cümleleri kullanabiliyoruz. Allah affetsin. İşte bu cümle ne kadar tehlikeli. Yani insan kendi kusurunu görmüyor. İçinde bulmuş olduğu hali yok sayıyor. Benim kalbim temiz, sıkıntı yok, cennet falan hallederiz. Problem değil. Sanki böyle işte hani üniversitede böyle basit sıradan dersler olur ya. Sadece adını soyadını yazsan bile hoca seni geçiriyor. Sanki bu insanın başına açılmış olan bu davayı bu dersleri geçmek gibi kolay zannediyoruz ama öyle değil yani. Öyle olsaydı Cenab-ı Hak binlerce peygamberleri göndermezdi. Değil mi? Hem ne kadar zayıf ve zevale maruz ve musibetlere hedef bulunduğunu ve çabuk bozulur, dağılır, et ve kemikten ibaret olduğunu düşünmez. Değil mi? Zayıfız, aynı zamanda zevale maruzuz. Yani sürekli olarak Biz kaybediyoruz. Yani bir şeyler vücudumuzdan gidiyor. Hayat değişiyor. Şu an sahip olduklarımız elimizden gidiyor. Sürekli olarak ömür sermayemizi adeta bir kum misali kaybediyoruz. Kum saatleri olur ya abi, tersine çevirirsin. Tak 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 yavaş yavaş her bir kum tanesi gider ya. Sürekli olarak her bir an bir kum tanesini kaybediyoruz. Böylesine zevale maruz ve musibetlere hedefiz. Yani şu an dünyayı bir göktaşı düşse, değil mi? Bütün hayat sistemimiz değişiyor. Taş çok büyükse belki hayatımız gidecek elimizden. Dün akşam sahur vaktinde deprem oldu. Hissettik değil mi? Hemen böyle bir işte korku falan, acaba ne oldu? Evhamlar, evhamlara girdik işte. Ne olacak? Musibetlere hedefiz yani. Hani hayatımız, bende misin? Hayatımız adeta böyle bir ince bir ipin üzerinde gibi. Yani her an kopabilir bir ipin üzerinde hayatımız bina edilmiş. Ama Üstad burada ne diyor? Adeta Polat'tan bir vücudu var gibi layemutane kendini ebedi tahayyül eder gibi dünyaya saldırır. Sanki vücudumuz sonsuz, sanki sonsuza kadar bu dünyada yaşayacakmışız gibi dünyaya saldırıyoruz. Hiç ahiret yokmuş gibi alakamızı dünyayla şiddetli bir şekilde kuruyoruz. Değil mi? İşte ne bu? Nefsin kendini unutması. Üstad yukarıda şöyle bir cümle kullanıyor, tekrar edeyim. Nefs insaniye gafletle kendini unutuyor. Halini unutuyor. İçerisinde bulunmuş olduğu durumu unutuyor. Şiddet bir hırs ve tama ile ve şiddetli alaka ve muhabbet ile dünyaya atılır. Her lezzetli ve menfaatli şeylere bağlanır. Ben keyif alayım da şu şeyden, lezzet alayım da gerisinin bir önemi yok. Yani bu hepimizde var olan bir hastalık yani. Hani içimizde var olan bu nefis her an bizi böyle taklaya getirebilir. Hem kendini kemali şefkatle terbiye eden Halık'ını unutur. Yani sanki Cenab-ı Hak hiç yokmuş gibi yaşıyoruz bazen, değil mi? Hani normalde bakıyorsun Allah işte yokluğun karanlıklarından insanı yaratmış. Doğduğumuz günden beri aç bırakmamış, açıkta bırakmamış değil mi? Bizim bütün ihtiyaçlarımızı gidermiş. Yani Üstadın burada bahsetmiş olduğu gibi kemali, şev- kemali şefkatle Cenab-ı Hak üzerimizde titremiş. Bir anneden daha fazla şefkatini bize fiilleriyle göstermiş, hissettirmiş. Ama insan Halık'ını unutuyor. O yokmuş gibi yaşıyor. Hem neticeye hayatını ve hayat uhreviyesini düşünmez. Yani benim hayatım nereye gidiyor? Hayatımın meyvesi nedir? Yaşamamın son bulmasının sebebi nedir? Yani ben niçin yaşıyorum? Her şeyin bir meyvesi vardır değil mi? Mesela Furkan şu an işte lise bitiyor değil mi? Sen üniversiteye hazırlanıyorsun. Ne istiyorsun lise hayatından? Diyorsun ki bunun bir meyvesi olsun. İşte güzel bir üniversite olsun. Güzel bölüm kazanayım. Bunun meyvesi bu olsun. Üniversiteye başlayacaksın inşallah güzel bir bölüme. Onun meyvesini bekleyeceksin değil mi? Onun meyvesi ne olsun diyeceksin. Güzel bir meslek olsun. Onun meyvesi olsun değil mi? Onu beklersin. Yani her şeyin bir meyvesi vardır. İnsan meyvesi için çalışır. Meyvesi için mücadele eder. Ama şunu kaçırıyoruz. Yani genel olarak bütün hayatımın meyvesi nedir? Yani bütün hayatımın bir meyvesi var mı?
Bütün hayatımın bir meyvesi için gayret gösterebiliyor muyum? Çalışıyor muyum? Yoksa ortaya koymuş olduğum şey çürük bir meyveden mi, meyveden mi ibaret? Yani belki de çalışma, çabalama yapıyoruz ama ortaya koymuş olduğumuz meyve çürük. Ahlak-ı seyyiye içinde yuvarlanır. Yani kötü ahlak içerisinde insan yuvarlanır. Evet, son paragraf bitiriyoruz. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç en gafillere ve mütemerritlere zaafını ve aczini ve fakrını ihsas ediyor. Sır bu. Yani bu nüktenin sırrı bu. Zaafını ve aczini ve fakrını hissettiriyor. Kolay bir şey değil yani bir insanın zayıflığını, aczini, fakirliğini hissetmesi. Yani bilmek mesele değil ha. Herkes bilir. Ya işte biz zayıfız, aciziz, biz işte dünya son fani, işte ahirete gideceğiz. Herkes der bunu. Mesele zaten hissetmek. Hissetmeyi beceremiyoruz. Problemimiz burada zaten. Bak, oruç tutmak bize neyi sağlıyor? Bunu hissetmeyi sağlıyor. Kolay elde edilebilir bir şey değil yani bu. İnsanın zayıflığını, acizliğini hissetmesi büyük bir şey yani. Açlık vasıtasıyla midesini düşünüyor. Midesindeki ihtiyacını anlar, zayıf vücudun ne derece çürük olduğunu hatırlıyor. Benim vücudum zayıf, çürük, her an bir musibete medar, küçücük bir hastalıkla dahi bütün hayatım mahvolup gidebilir. İnce bir ipliğe dayalı bir hayatım var. Bu gafletle yaşamak nedendir diye insan o hissiyata giriyor. Hani şey var ya, adam diyor ki ya ben zaten eskiden de biliyordum işte Allah'ı, ahireti ama bir durum oluyor. Allah bir, bir hastalık veriyor abi, bir musibet geliyor veya bir tanıdığının, bir yakınının başına bir, bir olay geliyor. Ondan dolayı kişi Allah'ı ve ahireti o zaman hissedip hayatında bir değişiklik kararı alıyor. Normalde ahireti biliyor, Allah'ı biliyor değil mi? İşte namazı biliyor falan filan. Ama yok, hayatın tamamen gaflet içerisinde. Bakıyorsun bir hastalık, bir musibet geliyor. Hayda, adam gözünü açıyor. Niye? Çünkü bazı şeyler insana hissettirir. Ramazan'daki orucun hikmeti de bu. Hissettiriyor. Yani çok büyük bir neticesi var. Ne derece merhamete ve şefkate muhtaç olduğunu derk eder. Yani ben zayıfım, acizim, dünya fani, ahiret baki, biz ahirete giden yolcularız değil mi? İnsan bunu hissediyor ve ne derece merhamete ve şefkate muhtaç olduğunu insan o zaman anlıyor ve hissediyor. Nefsin firavunluğunu bırakıp kemal-i aciz ve fakr ile dergah ilahiye ilticaya bir arzu hisseder. Ondan sonra hissettikten sonra ne oluyor? İnsan diyor ki ben diyor Cenab-ı Hakk'ın dergahına iltica edeyim diyor. Hani iltica, mülteci aynı kökten geliyor. Ne işte mülteciler? Sığınmak değil mi? Zor bir durumdasın, başka bir şeye yere sığınıyorsun. İşte insanda da bir adım sonrasında, yani o hissetme dedik ya, o hissetmeden sonra dergah ilahiye ilticaya insan, yani Allah'a iltica etmeye içinde bir meyil, bir arzu, bir şevk hisseder. Ve bir şükrü manevi eliyle rahmet kapısını çalmaya hazırlanır. Yani insan işte bu şekilde olunca oruç vasıtasıyla aczini, fakrını hissediyor. Hissetmekten sonra diyor ki ben madem bu kadar acizim, fakirim, bu kadar acizliğim var, fakirliğim var, elbette bunu giderecek olan sonsuz kudret sahibi olan Cenab-ı Hak'tır diyor Ve Cenab-ı Hakk'a iltica ediyor. Adeta bir mülteci gibi. Onun dergahına sığınıyor. İşte o zaman insan insan oluyor. Yoksa insan bir beşerdir. Son cümle, eğer gaflet kalbini bozmamış ise. Çok ağır bir cümle değil mi Berkan abi? Gaflet kalbini bozmamış ise. Yani Üstad Risale-i Nur'un başka yerlerinde şöyle bir ifade kullanıyor abi. E, ruhtaki cevher diyor bozulursa tekrardan imanı kabiliyeti kalmaz diyor. Yani bu biz kimse için diyemeyiz işte bu adamın ruhundaki cevher bozulmuş, haşa. Kimse de söylemez. Bunu sadece Allah bilir. Ama maalesef şöyle bir durum var ki insan yaptıklarıyla ve yapmadıklarıyla kendi ruhundaki o cevheri bozarsa maalesef tekrardan böyle ayağa kalkmaya gücü kalmayabilir. Ha bu şu demek değil. Hani insan şey demesin işte ben bitmişim, benim ruhumdaki cevher bozulmuş falan. Kimse kendine de bunu demesin. İnşallah herkes e, yapabilir, başarabilir. Ama böylesine bir durum var. İnsan her zaman işte açık bir varlık değil. Eğer insan kendi cevherini, ruhundaki o cevheri bozarsa yani tövbe etmeye de ne de gücü kalmayabilir yani. Hani e, şey gibi düşünebiliriz. Mesela örneğin Ebu Leheb değil mi? Ayette ne diyordu? Ebu Leheb diyor işte iman etmeyecek ve karısı da iman etmeyecek diyor. Bu ayet geldikten sekiz yıl sonra Ebu Leheb ölüyor ve bu sekiz yıl içerisinde velev ki yalandan dahi olsa Ebu Leheb dese ki işte ben iman ettim, bütün dava çökecek, bütün İslam davası çökecek ama diyemiyor. Yani bak yalandan dahi olsa bile diyemiyor. Yani ağzı ona gitmiyor, dil ona varmıyor. Çünkü niye? Ruhtaki cevher bozulunca her şey bambaşka olabilir. O yüzden bu Ramazan'ı kendimiz için bir milat, bir dönüm tekrardan bilelim. Bundan sonraki hayatımız için acaba ben nasıl yaşayabilirim, neleri değiştirebilirim, hayatıma nasıl güzellikler ekleyebilirim ve hangi kötülükleri hayatımdan çıkarabilirim diye insan böyle kendini güzel bir hesap kitap içerisine alsa inşallah ömür dakikalarını daha güzel, verimli bir şekilde geçirir. Haftaya görüşmek üzere. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha ve salavat.